Evet arkadaşlar. Bol kasıyoruz. iki bin kupaya. Çok konuşmuyorum. Çok konuşunca oynayamıyorum. Bunlar hani bizim sinir oluyorum yoksa bir anda arkadan bir şey yapıyor ya. Onu çok sinir oluyorum evet arkadaşlar. Ya bir tane Fener var adama diye bir de adamın dibi. Dönüyorum hemen. Edgar geldi.
I smell suffering, and I
Edgar atlama.
Angels need breaks too, you know.
Arkadaşlar. Rafs. Öldük arkadaşlar. dörde girdik. Maç eliniz bak. Siktir git lan. Mal. Evet, bu da arkadaşlarım benim gerizekalı abim, beyni yoktur. Mal hareketler yapar. Orangutan geri. Mal işte, siz buna bakmayın. Mal. Mal bu mal mal.
Çay dökeyim mi sıcak su? Dökeyim mi Ali?
Allah Allah.
Ali döküyorum. Döküyorum. Ali döktüm. Dökeyim mi?
Siktir git lan.